Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün İstanbul ile Berlin arasındaki kardeş şehir ilişkilerinin 35. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlenen önemli bir konferanstayız. Etkinlik Türk-Alman Kardeş Kentler Federasyonu Başkanı Sayın Özcan Mutlu tarafından organize edildi ve Berlin Kızıl Belediye binasının tarihi atmosferinde gerçekleşiyor. Konferans Berlin Eyalet Başkanı Sayın Kai Wegner'in açılış konuşmasıyla başladı. Wegner, şehir eşleşmelerinin iki ülke arasındaki kültürel ve ekonomik ilişkileri güçlendirdiğini vurguladı. Ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu etkinliğe gönderdiği video mesajında bu işbirliğinin sürdürülebilir projelerle nasıl bir geleceğe taşınabileceğini anlattı.
Yeni ufuklar ve yeni fırsatlar yaratıyor.
Burada 35. yıl dönümü kutlanıyor. Şehirler arasındaki kardeşlik ilişkisi ne anlama geliyor?
Güven inşa etmek, bir araya gelmek, ortak çıkarları tanımlamak ve bu ortak çıkarlar üzerinde çalışmak çok önemli. Özellikle Berlin ve İstanbul, Almanya ve Türkiye işbirliği açısından daha iyi zamanlar yaşamıştı. Ancak daha sıkı bir işbirliği kurmanın ve güven inşa etmenin şu anda çok önemli olduğuna inanıyorum. Özellikle krizlerin, savaşların olduğu ve büyük zorluklarla karşı karşıya kaldığımız bu zamanlarda. Şehirler arası diplomasi bu bağlamda çok önemli. Bugün Türkiye'deki bir şehir ile Almanya'daki bir şehir arasındaki 100. şehir kardeşliğini kutluyor olmamız bence harika bir olay. Bu nedenle burada bulunmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum.
Bugün burada Türkiye ve Almanya'dan birçok şehrin temsilcileri bu işbirliklerinin geleceği ve yeni projelerle nasıl daha ileriye taşınabileceği üzerinde fikir alışverişinde bulunuyor.
Değerli konuklar, az önce davet ettiğim şekilde konuşmalarımıza devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Çok önemli bir çalışma. Biz de 2010 yılında Treptow-Köpenick'le başlamıştık.
Şişli ile Charlottenburg-Wilmersdorf arasında planlanan işbirliği kapsamında sürdürülebilir şehir projeleri için hangi adımlar öngörülüyor? Özellikle enerji verimliliği, yeşil alanların korunması ve geri dönüşüm gibi konularda ortak projeler geliştirmek mümkün müdür?
Şöyle, çok önemsiyoruz bu kardeş şehirler sözleşmemizi, anlaşmamızı ve bunu raflarda kalan bir kağıt üzeri bir imzalı bir dokümandansa gerçekten gerçek bir deneyim paylaşımı, bu deneyim paylaşımından iki şehrin birbiriyle beraber ortak proje ürettiği, kent hayatına, iki metropole katkı sağladığı proje üretmesi yönünde Çaba sarf edeceğiz ve çalışacağız. Çok kararlıyız. İki belediye başkanı olarak çok kararlıyız bu konuda. Çünkü üzerimizde başka bir sorumluluk da var. Türk-Alman ilişkilerinin 100. yılında, diplomasi ilişkilerinin 100. yılında 100. Kardeş Belediye Sözleşmesi'ni ve anlaşmasını bizler imzalıyoruz. Bu sorumluluk bilinciyle çok çalışacağız.
Etkinlikler, bu tür programlar yerel yönetim işletmelerini nasıl destekleyebilir, nasıl ileri çıkarabilir?
Yerel yönetimler birbirinden çok şeyler öğrenebilirler. İdareler birbirinden çok şeyler öğrenebilirler. Almanya olsun, Türkiye olsun karşılıklı olarak birbirini destekleyebilirler. Ortak projelerle birlikte sinerji yapabilirler. Fakat en önemlisi öğrenci değiş tokuşu, öğretmen değiş tokuşu, toplumun bir araya gelmesi, kültürlerin bir araya gelmesi için bu kardeş şehirlikler çok önemli. O yüzden de destekliyoruz.
Bu tür etkinlikler için nasıl somut adımlar atıyorsunuz? Yani nasıl destekliyorsunuz ileriye dönük bu tür programların yapılmasında?
Biz Türk-Alman Kardeş Kentler Federasyonu olarak var olan kardeşlikleri destekliyoruz. Proje üretmeleri için yardımcı oluyoruz. Ayrıca kardeş olmak isteyen yeni ilçeleri bir araya getiriyoruz. Bugün mesela bu salonda Şişli, İstanbul ve Charlottenburg, Wilmersdorf ikisi Almanya-Türkiye arası 100. Kardeş Kent Anlaşması'nı imzalayacaklar. Yani böyle bir önemli günde burada olmaları bizi çok mutlu etti.
Alman şehirleriyle yenilenebilir enerji ve iklim değişkenliğiyle mücadele konularında nasıl ortak projeler geliştirebilirsiniz?
Şimdi bizim 2014'te çok önemli bir başarımız oldu. Avrupa Komisyonu'ndan akıllı kentlerin hızlandırılmasıyla ilgili bir proje kazandık. Bu proje İngiltere'de Nottingham, İspanya'da Valladolid ve Türkiye'de de tek kazanan belediye <clears throat> Tepebaşı Belediyesi oldu. Üç şehrin 24 milyon euro bir bütçesi oldu. Buradan 5 milyonunu Eskişehir'e götürdük. Orada bu işte karbon ayak izlerinin nasıl azaltılacağını, daha doğrusu işte 2020 yılında %23 azaltılacak şeklinde bir öneriyle çalışmalarımızı yaptık. Dört ayaklı bir çalışmaydı. Bir bölgeyi gösteriyorsunuz, o bölgeyi akıllı şehir yapacağım diye söz veriyorsunuz. Bizim gösterdiğimiz bölgede yaklaşık bir 10.000 metrekarelik binaların enerji kayıplarını önleyici çalışmalar yapıldı. Burada binalar %53 karbon ayak izini tasarruf ediyordu. Ayrıca ulaşım vardı. Türkiye'de full elektrikli otobüsleri kullanan ilk belediyeyiz. Ulaşımdan da %63 tasarruf, yani karbon ayak izinden tasarruf ediyorduk.
Berlin gibi büyük şehirlerle yapılan kardeş şehir projeleri kapsamında sürdürülebilir turizm ve çevre koruma alanlarında nasıl ortak projeler geliştirilebilir?
Muğla tarih, doğa, turizm, kültür, sanatın iç içe geçtiği bir kenttir. Zaten yaklaşık 60 yıldır bölgemizde turizm faaliyeti sürdürülmekte ve Almanlar da aslında bu turizm faaliyetinin çok önemli bir alanını kaplamakta. Çünkü ilk daha bizim bölgeye gelen Avrupalı turistler Almanlardı. Çünkü Almanlar severdi gastronomiyi, doğayı, çevreyi, denizi severdi, kültürler arası ilişkiyi severdi ve o zaman gelip ilk defa orada turizmi başlatan insanlar diyebilirim. O yüzden ilişki kurmakta çok zorlanmayacağız. Zaten Almanlar bizim bölgemizi iyi kötü biliyorlar. Ama tabii belli bir kesintiler oldu zamanla. Bu da neden oldu? Malum işte bölgesel çatışmalar, ondan sonra ülkeler arasındaki siyasi bazı gelişmeler, yine yeni turizm destinasyonlarının ortaya çıkması, Antalya gibi mesela Türkiye'de. Almanları aslında Muğla'dan eskisi kadar artık faydalanmaya götürmüyor, biraz daha o tarafa kaydılar. O yüzden şimdi biz daha çok çalışacağız ve daha çok Alman vatandaşımıza, Alman dostumuza Muğla'yı anlatacağız.
Bu buluşma Türk ve Alman şehirlerinin geleceğe yönelik ortak projelerde nasıl bir araya gelebileceğini gösteren önemli bir adım oldu. Özellikle sürdürülebilir şehircilik, gençlik projeleri ve kültürel işbirliklerinin güçlendirilmesi bu tür organizasyonların temel taşlarından birini oluşturuyor.